Triceps Hammer Push Down hareketi. Arkadaşlar, size onlarca triceps versiyonunu göstereceğim. Şimdilik bu hareket gösteriyorum. Bakın, gördüğüm en büyük hatalar şu: omuzu öne veriyorlar. Vermiyorsunuz. Omuz yuvada. Dirseğinin ucunu kalçana doğru itekleyeceksin. Bilekler dümdüz, omurga dümdüz, core aktif. Dirseğini yere basarken elini indir. Evet, bileğini düzelt. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir hareket. Ancak bunu biraz daha geliştirmek isterseniz eğer, İsmail tekrar normale dön. Gövdeni sadece döndür. Sadece gövdeni. Leğen dönmeyecek. Omuzundan benim elimi sıkıştır. Arkadaşlar bakın, tricepsi çok büyük bir boyutta çalıştıracak. Şimdi bu şekildeyken itekle. Güzel izleyin. Her boyutunu çalıştırabiliyorsun. İtekle, kal, sıkıştır, normale dön. Bakın, sadece bir rotasyon. Görüşürüz.